Arkadaşlar dersteyim. Arkadaşlar bugün karne alacağım. Bugün karne alacağım. <laughs> Çok mutluyum. Acaba ne gelecek çok merak ediyorum. Bugün sınav vardı. Sınavlarımızın şeyi de gelecek. Evet. Çok güzel olacak bugün. Arkadaşlar sınıfta oldu. Şimdi herkes teker teker şey olacak. En son sırada ben varım. Evet. Arkadaşlar herkes gitti. Sıra ben kaldım. Ben şimdi gideceğim. Tık tık tık. Çıkart. Bir. Merhaba hocam. Merhaba. Çok heyecanlıyım. Bence de. Evet. Şimdi sınavını göstereceğim. Bakalım A artı. Ay çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkürler. Rica ederim canım. Şimdi de şey vereceğim. Sen 2 dakika çık. Verecek ya. Ay, sakın sakın görmesin. Buradan verdiğimi. Gelebilirsin çocuğum. Geldim hocam, ne oldu? Al bakalım. Ay hocam. Ne? Hocam çok teşekkürler. Ya hocam ne desem az size, ne desem az. Arkadaşlar bu arada aldım ve hoca gerçekten çok iyi kalpli davrandı. Ve Toca Boca'nın gerçekten çok seviyorum. Toca Boca'nın 10. yaş doğum günü. Toca Boca'nın oyuncu yaş doğum günü. Biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. İçimdeki Ses adlı dizi çekeceğim. O yüzden çekim yerine geldim. Çekim yerini hemen göstereceğim. Burada bir tane herkesin bir evcil hayvanı oluyor. Ben de kendi evcil hayvanıma özel bir yer yaptım burada. Arkadan ses geliyorsa aldırmayın. Çocuklar dışarıda oynuyor. Arkadaşlar şimdi ben çekim yerine gidip geliyorum. Size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, içimdeki ses dizisinin çekileceği yere geldik. Burada şey oluyor işte, giyiniyoruz falan. Sonra burada da kameraman şey yapıyor. Buraya gidiyoruz, filmini burada çekiyoruz. Sonrasında da burada gözüküyor işte. <laughs> Ses falan. O kadar.